Bir dertsiz diyara varmak istedim. Gördüm yürüdüğüm yol benim gibi. Mecnun gibi bir Leyla'yı aradım. Sitemle yaralı çöl benim gibi. Varsa maharetin meydanıma çık. Yaralı avcıyım, ceylanım kaçık. Gurbet tabutunda gözlerim açık. Eğer aşık isen öl benim gibi. Reyhaniyim, hasret gözüm süzüldü. Göz gördü, el yetmez bağrım ezildi. Kemiğim çürüdü, derim yüzüldü. Var mı bu alemde kul benim gibi? Var mı bu alemde kul benim gibi?